Boğaçan Bey'in Afyon Çimentosu var. Yani çimento tarafında bu Suriye'deki son gelişmelerden sonra genel bir yükseliş seyri geldi. Hızlı bir hareket gördük. Sonrasında tabii bunun kar satışı görülmesi çok normal. Ama orta uzun vadede yine bu bölgedeki inşaat çalışmalarından kaynaklı o bölgeye daha yakın şirketlerin daha çok hareket edeceğini düşünüyorum öncelikle. Bundan çimento, demir, çelik birçoğu etkilenecek inşaatla ilgilenen sektörlerde. Burada da ufak bir çanak oluşumu görüyoruz. Burayı tamamlaması ortalama 15.10 bölgesini bulacak. Bu formasyonlar her zaman çalışmayabilir. Geniş bir çanak aldığımızda tabii daha yüksek bir seviyeye çıkıyor. 15.95. Çanak boyu kadar da formasyonlarda genelde yukarı bir katlama görülür. Yani örnek verecek olursak burası buradan baz alırsak burası yüksek olacağı için direkt bir beklenti oluşturmak istemiyorum hisse bazında. Ondan daha küçük söylemek istiyorum. 15.10 ile şöyle 14.40 dediğimizde ortalama 0.70 puanlık bir yükseliş oluyor. Bu da 15.80 bandına denk gelir. Ama bu formasyonlarda her zaman çalışmaz. Onu söylemekte fayda var. Burada görmüş olduğunuz gibi 50 günlük hareketli ortalama olan sarı bandımıza denk geliyor. 14.97-98 bölgesine. Buranın üzerinde yine 1-2 gün kalıcılık seyrettiğinde ben yukarı yönlü bir hareket gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü grafik oluşumu gayet olumlu görünüyor şu an için. 15.25 ilk direnç bölgemiz. Daha sonrasında 15.45 ve 15.60 bandında ufak bir direnç aralıklarımız var. Ara direnç diyebiliriz. Yukarı tarafta direkt direnç diyebileceğimiz bölgede 15.90 16 arasında yine 0.10 puanlık bir boşluk verelim. Burada da bir direnç bölgemiz mevcut Afyon Çimento tarafında.